Madem ki unuttunuz Kürşad adlı çeriği, hatırlatırız size yağmur kokan o geceyi. Videomuza Yusuf Tuna'nın sözleriyle başlamak istedik. Kürşad kimdir? Türk tarihi için neden önemlidir? Kürşad, milattan sonra altı yüzlü yıllarda Doğu Göktürk hükümdarı olan Çuluk Kağan'ın oğluydu. Yaptıklarıyla Türk milletinin tarihine damga vuran Kürşad'ın asıl adı Şi Şu Tigin'dir. Kürşad ismini ona amcası Kara Kağan vermişti. Eski Türkçe'de kür, ok, şad ise bir bölgeyi yönetmek için gönderilen kimse demekti. Tıpkı babası gibi zeki ve cesurdu. Kürşad adına yarışır bir şekilde Türk milletinin Çin esaretine karşı ayaklanmasının lideri olmuştu. Bu uğurda kırk kişilik bir grupla binlerce Çin askerine karşı savaşmıştı. Onlar bütün dünyaya Türk'ün asla esaret altına alınamayacağını ve Türklerin özgürlükleri olmadan yaşamaktansa ölmeyi yeğleyeceklerini göstermişlerdi. Kürşad ve Kırk Çerisi'nin bu kahramanlıkları bin dokuz yüz otuz altı yılında Nihal Atsız tarafından Bozkurtların Ölümü adlı romanda kaleme alınmasıyla birçok kişi Kürşad ve Kırk Çerisi'ni daha iyi tanır hale gelmiştir. Doğu Göktürk Kağanlığı Çuluk Kağan'ın dönemine gelene kadar Çinlilerden yeterince etkilenmiş, adeta Çinlilerin birer sömürgesi haline gelmişti. Öyle ki hükümdarlar Çinli prenseslerle evlenmiş, Çinli prensesler de yanlarında birçok casus getirmişlerdi. Prensesler devletin bütün sırlarını, zayıf yönlerini Çin'e bildiriyorlardı. Çin de Türklerin zayıf anını kollayıp onlara istediklerini yaptırıyordu. Çuluk Kağan, Çin'in bu hain planlarının farkındaydı. Bu nedenle Çin ile ilişkilerine sınırlar koymuştu. Uygulanan politika sonucunda devlet önceki dönemlere oranla en parlak zamanını yaşıyordu. Bu durumdan hoşnut olmayan Çin, Doğu Göktürk Kağanlığı'nda iç karışıklıklar çıkarmaya çalıştı. İç karışıklıklarla birlikte artan entrika ve komplolar Kürşad'ın babası Çuluk Kağan'ın Çinli üvey annesi tarafından zehirlenerek öldürülmesine neden olmuştu. Çinlilerin yaptığı entrika ve komploları en iyi anlatan metin Orhun kitabeleri olmuştur. Bilge Kağan yazıtında Çin halkının sözleri tatlı, ipeklileri yumuşakmış. Tatlı sözle, yumuşak ipeklilerle kandırıp uzaktaki halkları bu şekilde kendilerine yaklaştırırlarmış. Yakına yerleştikten sonra da gereken kötülüğü orada düşünürlermiş. Bilgili ve yiğit insanları ilerletmezlermiş. Çinlilerin tatlı sözlerine, yumuşak ipeklilerine kanıp Türk halkından birçoğunuz öldünüz. Türk halkı mutlaka öleceksiniz. Çuluk Kağan'ın ölümünden sonra kardeşi Kara Kağan hükümdar olmuştu. Abisinin çizdiği yoldan ilerlemeye çalışan Kara Kağan, Çinlilerle savaşlar yaparak asimile olmayı reddetmişti. altı yüz yirmi dokuz senesinde Çinlilerle yapılan bir savaşta Kara Kağan mağlup oldu. Kara Kağan yüz bin Türk'le beraber Çinlilere esir düştü. Çin'in yıllarca uyguladığı politika sonucunda Doğu ve Batı Göktürkleri evvela birbirinden ayrılmış, ardından da mağlubiyete uğratılarak esaret altına alınmıştı. altı yüz otuzlu yıllarda başlayarak altı yüz seksenli yıllara kadar sürecek olan elli yıllık esaret sürecine girilmişti. Esir düşen Türkler, Çinliler tarafından kendilerine tahsis edilen görevleri yapmaya mecbur bırakıldılar. Türkleri asimile etmek için ellerinden gelen her şeyi yapan Çinliler, Göktürk soylularını imparatorluk ordusunda maaşlı subay olarak görevlendirdiler. Kürşad da bu subayların arasındaydı. Çin, esaret altındaki Türklerin asimile olacağını düşünmüştü. Ancak esaret altındaki Türkler, Türklük bilincini yitirmedikleri gibi esaret altına düştükleri ilk günden beri daima bağımsızlık planları içerisine girdiler. İşte bu zeminde altı yüz otuz dokuz yılında bağımsızlık alevinin ilk kıvılcımları ateşlenecekti. Esir hayatını asla kabullenmeyen Kürşad, yıllarca özgürlüğe kavuşacakları günü beklemişti. Esaret zincirini kırmak için güç toplayan Kürşad, esaretin onuncu yılında planlarını uygulamaya koymuştu. İmparator Taizong bazı günler tedbirli kıyafetle yanında koruması olmadan gezdiğini öğrenen Kürşad, imparatoru kaçırmayı düşünmüştü. Böylece imparatoru Ötüken'e götürecekler ve karşılığında Türk esirlerin özgür bırakılmasını isteyeceklerdi. Kürşad planını açıklamak için kırk kişilik ihtilal grubu oluşturdu. Planı uygulamayı kabul eden bu gruba ayaklanmanın başarılı olması durumunda kendisinin Kağan olmayacağını söylemişti. Çünkü bu planı kendi çıkarları için yaptığını düşünmelerini istemiyordu. Kürşad, kırk kadar eski Göktürk beyleri ile birlik olduğu gibi abisi Tuli Kağan'ın oğlu Holohu'yu da kendi safına çekmişti. Plana göre saraydan çıkıp dolaştığı sırada Prens Li Chih kaçırılacak ve onun vasıtasıyla saraya girilecekti. Daha sonra İmparator Taizong esir alınacaktı. Her şey yolunda giderse Holohu Kağan yapılacak ve Göktürk hanedanı yeniden tesis edilecekti. O gece bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyordu. Bu nedenle İmparator Taizong sarayın dışına çıkmamıştı. Kürşad ve Kırk Çerisi yaptıkları planların duyulmasından korktukları için bir an önce harekete geçmeleri gerektiğini düşündüler. İhtilal ertelenemezdi. Planları açığa çıkarsa Çin tek bir Türk'ü sağ bırakmazdı. Kürşad kararını verdi. Saraya hücum edilip imparator kaçırılacaktı. Hemen harekete geçerek Çin sarayına baskına gittiler. Kürşad ve çerileri saray muhafızlarıyla teker teker çarpışıyorlardı.
Öyle ki dört savunma hattını da başarıyla geçtiler. Çin İmparatorunu ele geçirmeye çok az kalmıştı ki General Sun Wuk aniden saraya hücum etti. Kürşat ve adamlarının bu kuvvetler karşısında durması imkansızdı. Yüzlerce Çinli askerle kahramanca savaşan yiğitlerimiz kayıplar vererek on kişi kalmıştı. Bu nedenle saraydan uzaklaşarak Ötüken'e doğru at sürmeye başlayan Kürşat ve çerileri Vey Nehri'ne ulaşmışlardı. Yağan yağmurdan dolayı Vey Nehri üzerindeki köprüler sular altında kalmıştı. Karşıya geçemeyeceklerini gören Kürşat, çerilerine dönerek savaşmaya devam edeceklerini söyledi. Binlerce askerle tekrar çarpışmaya girişen yiğitlerimiz birer birer şehit düştü. Kürşat ve Kırk Çerisi'nin yaptığı ayaklanma İmparator Taizong'u dehşete düşürmüştü. Bu ayaklanmanın devamının geleceğinden korkan imparator esir Türkleri serbest bırakarak yurtlarına geri göndermişti. Evet, belki Kürşat ölmüştü ama uğrunda can verdiği davasının başarıya ulaşmasını sağlamıştı. Türk'ün adını tarihi belgelere cesur, kahraman, yiğit kelimeleriyle birlikte yazdırmıştı. Onlar bu milleti hiçbir milletin asla esaret altına alamayacağını göstermiş, özgürlükleri için ölüme koşmaktan korkmayacaklarını kanıtlamışlardı. Bir milletin dirilişi olmuşlardı. Kürşad ayaklanması Türk tarihine ilk milli istiklal ayaklanması olarak geçti. Kahramanlık ne yalnız bir yükseliş demektir, ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir. Ölmezliği düşünmek boşuna bir emektir. Kahramanlık saldırıp bir daha dönmemektir.